Sıfatla alakalı ayet ve hadisler. Allah'ın sıfatları ile ilgili gelmiş olan ayetlerinden bazıları şunlardır. Rabbinin yüzü baki kalır. Bilakis onun iki eli açık ve geniştir. İsa aleyhisselamın sözüyle alakalı Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Sen benim nefsimdekini bilirsin ama ben senin nefsindekileri bilemem. Rabbin gelip melekler saf saf dizildiği zaman. Onlar ille de Allah'ın gelmesini mi bekliyorlar? Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldular. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Allah onlara gazap etmiştir. Allah'ı kızdıran şeylere uydular. Allah onların harekete geçmelerini kerih gördü. Sıfatlara dair bazı hadisler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Rabbimiz her gece dünya göğüne iner. Rabbin eğlenceye meyli olmayan gence şaşırır. Allah biri diğerini öldürüp her ikisi de cennete giren iki adama güler. Bu ve benzeri senedi sahih ve ravileri adil olan hadislere inanır, zahirine muhalif bir yorumlama yapmayız. Onları reddetmeyiz veya mahlukata ait sıfatlara benzetmeyiz. Zira Allah'ın hiçbir benzeri ve ortağı olmadığını biliriz. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu zihinde canlanan ve akla gelen hiçbir şeye benzemez. Nitekim şöyle buyurmuştur. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O işiten ve görendir. Bu kullarına benzemeyen özelliklerden bazıları da şunlardır. Rahman arşa istiva etti. Göktekinden emin mi oldunuz? Gökteki Rabbimiz olan Allah'ın ismi mukaddestir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cariyeye Allah nerededir diye sorduğunda cariye göktedir demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise onun sahibine onu azat et zira o bir müminedir demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Husayn'a kaç ilaha ibadet ediyorsun diye sorduğunda o yedi tane, altısı yerde birisi gökte cevabını vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istekte bulunduğun ve kendisinden korktuğun hangisidir diye sorduğunda gökte olandan cevabını vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o halde diğer altısını bırak da gökte olana ibadet et. Sana iki dua öğreteyim, Müslüman ol buyurdu ve ona şu duayı öğretti. Ey Allah'ım, bana doğru yolu ilham et ve nefsimin şerrinden beni koru. Önceki kitaplarda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının alametleri arasında yeryüzünde secde eder ve ilahlarının gökte olduğunu iddia ederler sözleri vardır.
Ebu Davud'un süneninde geçen bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir gökle diğer gök arasındaki mesafe şu kadardır. Konuşmanın devamında onun üzerinde arş vardır. Arşın üzerinde de Allah Celle Celaluhu bulunur. Bu ve buna benzer pek çok rivayet vardır. Selef bunların doğruluğuna icma etmiş, red veya yorumda bulunmamışlardır. İmam Malik rahimehullah'a, "Ey Ebu Abdullah, Rahman arşa nasıl istiva etti?" diye sorulduğu zaman şöyle cevap vermiştir. İstiva bilinmez değildir. Keyfiyeti ise akledilemez. Ona inanmak vacip, hakkında soru sormaksa bidattır. Sonra adam meclisten çıkarıldı. bir. Allah'ın kelam sıfatı. Yarattıklarından dilediğinin işittiği kadim bir kelamla konuşmak Yüce Allah'ın sıfatlarındandır. Vasıtasız bir şekilde Allah'ın kelamını Musa aleyhisselam işitmiştir. Yine Cibril, melekler ve Resullerden kendisine izin verilenler Allah'ın kelamını işitmiştir. Şurası şüphesiz ki ahirette Allah Celle Celaluhu müminlerle, müminler de Allah Celle Celaluhu ile konuşacaktır. Allah'ın onlara izin vermesiyle Allah'ı ziyaret edeceklerdir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah Musa ile konuştu. Başka bir ayette ise şöyle buyurmuştur. Ey Musa! Seni insanlar üzerine risaletim ve kelamımla seçkin kıldım. Başka bir ayette şöyle buyurmuştur. Onlardan Allah'ın konuştukları vardır. Başka bir ayette şöyle buyurmuştur. Allah'ın bir beşerle vahiy veya perde arkasından olması durumu dışında konuşması olacak şey değildir. Başka bir ayette ise şöyle buyurmuştur. Oraya geldiğinde ona, "Ey Musa, şüphesiz ben senin Rabbinim" diye seslendi. Başka bir ayette şöyle buyurmuştur. Ben kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'ım. O halde bana ibadet et. Tüm bu ifadeleri Allah dışında birinin söylemesi caiz değildir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etmiştir. Allah vahiy ile konuştuğunda gökyüzü halkı onun sesini işitir. Abdullah İbni Uneys, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etmiştir. Allah tüm mahlukatı kıyamet gününde çıplak, yalın ayak ve sünnetsiz, kendilerinde dünyadayken var olan körlük, topallık ve benzeri kusurlardan arındırarak haşredecek ve onlara uzak veya yakın herkesin duyabileceği bir şekilde şöyle seslenecektir. Ben melikim, ben yargılayıcıyım. Bazı rivayetlerde aktarıldığına göre bir gece Musa aleyhisselam bir ateş gördü ve ondan korktu. Rabbi de ona, "Ey Musa" diye seslendi. Musa aleyhisselam da, "Buyur, seni duyuyorum ama neredesin göremiyorum" dedi. Ses de ona, "Üstünde, sağında ve solundayım" dedi.
Musa aleyhisselam da bu sıfatın Allah'tan başka kimseye ait olamayacağını bildiğinden dolayı şöyle dedi. Öyleyse ey Rabbim, senin kelamını mı yoksa elçinin kelamını mı duyuyorum? Ses de, bilakis benim kelamımı duyuyorsun dedi. iki. Kuran Allah'ın kelamıdır. Kuran Allah'ın kelamı, Allah'ın apaçık kitabı, kopmayan ipi ve dosdoğru yoludur. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Ruhul Emin onu Arapça olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine indirmiştir. O yaratılmamış bir indirmedir. Ondan başlamış ve ona dönecektir. Muhkem surelerden, apaçık ayetlerden, harfler ve kelimelerden oluşur. Onu okuyan ve açıklayan kişi için her harf başı on hasene vardır. Cüz ve kısımlardan oluşur. Çeşitli dillerde okunur, kalplerde korunur, kulakla duyulur ve musaflarda yazılıdır. İçeriğinde muhkem, müteşabih, nesih, mensuh, husus, umum, emir ve nehi vardır. Batıl onun ne önünden ne de arkasından yaklaşamaz. Hakim ve hamit olanın katından indirilmiştir. De ki, insanlar ve cinler bu Kur'an'ın benzerini getirmek için toplansa ve birbirine destek olsalar da bunu yapamazlar. Kuran, kendisi hakkında kafirlerin şu sözleri söylediği kitaptır. Bu Kur'an'a asla inanmayacağız. Bu, beşer sözünden başka bir şey değildir. Bunu söyleyenlerle alakalı Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Onu sakara koyacağım. Bazıları da Kuran hakkında o şiirdir iddiasında bulunmuştur. Allah Celle Celaluhu ise şöyle buyurmuştur. Biz ona şiir öğretmedik. Ona ihtiyacı da yoktur. O ancak zikir ve apaçık bir Kur'an'dır. Allahu Teala'nın Kur'an'ın şiir olduğu iddiasını yok edip Kur'an olduğunu ispatlaması gösterir ki Kuran harfler, kelimeler ve ayetlerden oluşan ve Arapça olan bir kitaptır. Aksi takdirde bu insanların hiçbirisi şiirdir iddiasında bulunmazlardı. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Şayet kulumuza indirdiğimiz şeyden şüphe duyuyorsanız, onun bir benzeri sure getirin ve Allah'ın dışındaki tüm şahitlerinizi çağırın. Anlaşılmayan ve akıl erdirilmeyen şeylerin benzerini getirme hususunda insanlara meydan okumak caiz olmaz. Başka bir ayette ise şöyle buyurmuştur. Ayetlerimiz onlara açıkça okunduğunda bize kavuşmayı ummayanlar, bundan başka bir Kuran getir veya onu değiştir dediler. De ki, kendi isteğimle onu değiştirmem benim için olacak şey değildir.
Bu ayet açıkça gösterir ki Kur'an okunabilen ayetlerden müteşekkildir. Başka bir ayette ise şöyle buyurmuştur. Bilakis o, kendine ilim verilenlerin kalplerindeki apaçık ayetlerdir. Allah Celle Celaluhu onun üzerine yemin ettikten sonra şöyle buyurmuştur. Şüphesiz o, çok temizlenenlerden başkasının dokunamayacağı, korunmuş bir kitaptaki kıymetli bir Kur'an'dır. Allah Celle Celaluhu çeşitli surelerin başlarında hurufu mukatta ile başlamıştır. Kur'an'da yirmi dokuz sure bu şekilde başlamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kur'an'ı okur ve açıklarsa her harf için on sevap kazanır. Kim de okur ve telaffuzda hata ederse her harf için bir sevap kazanır. Başka bir hadiste ise şöyle buyurmuştur. Harflerini kılıç diker gibi dikecekleri bir gün gelmeden önce Kur'an'ı okuyun. O okudukları göğüslerindeki kemiği aşıp da kalbe ulaşmaz. Ecirlerine acele eder ve onu ertelemezler. Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh şöyle demişlerdir. Kur'an'ı anlamak ve açıklamak harflerini ezberlemekten daha güzeldir. Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Kur'an'dan bir harfi inkar eden hepsini inkar etmiştir. Tüm Müslümanlar Kur'an'ın surelerinin, ayet ve harflerinin sayımı hususunda ittifak etmiştir. Bunlardan bir tanesini bile inkar eden kişinin kafir olması hususunda hiçbir ihtilaf yoktur. Bu da Kur'an'ın harflerden müteşekkil olduğunu kanıtlamaktadır. üç. Allah'ın görülmesi. Müminler ahirette Rablerini gözleriyle görecek, onu ziyaret edecek ve onunla konuşacaklardır. Allah da kendileriyle konuşacaktır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. O gün bir takım parıldayan yüzler Rablerine bakmaktadır. Başka bir ayette ise şöyle buyurmuştur. Hayır, o gün onlar Rablerinden mahrumdur. Bu iki grup arasındaki fark, müminlerin Allah'ı görmesinin Allah'ın rızasıyla olacağı, göremeyenlerin ise kızgınlığı sebebiyle engelleneceğidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Siz şüphesiz Rabbinizi şu ayı gördüğünüz gibi göreceksiniz. Onu görme hususunda birbirinizi sıkıştırıp zahmet çekmeyeceksiniz. Burada yapılan benzetme görüş açısını benzetmektir. Yoksa Allah Celle Celaluhu'yu görülen bir şeye benzetmek değildir.